Aleyküm herkese. Atakaş Hatayspor iki kez geriye düştü müsabakada. Zayıf rakibi Galatasaray'ı <laughs> gerçekten zayıf rakibi Galatasaray'ı 4-2'ye yenmeyi başardı. Yani Galatasaray biliyorsunuz Hatay'a her gittiğinde Hatayspor Galatasaray'ı 3 evetle 4 evetle işte uğurluyor. Goller Emre Kılınç'tan gelmişti. Soldan Van Aanholt'un yerden ortasında ceza sahası dışından yerden ortasında gelişine vurmuştu. Sonrasında bir korner kullanmıştı Galatasaray. Hatay oyuncusu açık bir şekilde, bariz bir şekilde elle oynamıştı. 95 numaralı arkadaşımız. Sonrasında penaltıyı Van Aanholt gole çeviremedi. Fenerbahçe altyapısından yetişen Abdullah Yiğiter topu golle sonuçlandırdı. Ardından Hatayspor'da içeri çevrilen ortada kafayla penaltı noktasına doğru çevirirken Alparslan'ın bir hareketinde penaltı yakaladı Hatayspor. Diof'un golü. Sonrasında Kerem Aktürkoğlu'nun jeneriklik free kick golü ceza sahası dışından. Sonrasında da Harry Potter gol sevinci. Ardından çok konuşulacak bu pozisyon. Hatayspor sağdan yükleniyor. Bir pas atıyorlar. Pas attıkları kişi offside'da. İçeri çeviriyor. Galatasaraylılar engelliyor. Topun kontrolü Galatasaraylı oyuncuya gidiyor. Topu sürüyor, ediyor ama yanlış pas hatası. Ardından gelişen atakta ise offside yok. Sağdan düzeltti. Arkadaşının çizgiye inmesini bekledi. Ardından orada bir verkaca girildi. Ceza sahasının sağ çaprazdan giren oyuncu içeri çevirdi. Ve Kamara'nın attığı golle skor 2-2'ye geldi. Fakat buradan sonra Lobjanidze rüzgarı. Sağda bomboş Galatasaray'ın yüklendiği kesin dakikalarda Lobjanidze topu aldı. Kaleci İsmail Çipe'nin solundan topu ağlarla buluşturdu. Skoru 3-2 yaptı. Geçiş oyunu golüydü, kontra atak golüydü. Bunun devamında Galatasaray'dan Talya'nın yediği bir kırmızı kart var. Sonrasında Kamara, Lobjanidze'nin koşu yoluna bir pas. Yine geçiş oyununda kontra atakta Lobjanidze İsmail Çipe'nin yerde yattığını gördü ve boş kaleye yavaş yavaş topu ağlarla buluşturdu. Maçın içerisinde birçok pozisyon var diyebilirsiniz. Hocam hakem Galatasaray'ı kolladı. Hocam hakem Beşiktaş'ı kolladı. Beşiktaş ne alaka lan? Beşiktaş'ın üstüne oyunlar oynamayın arkadaş. Bu arada yayını beğenen arkadaşlara teşekkürler. Yayını beğenmeyenlere de tırt. Şimdi istatistikleri vereyim. Toplu oynama Hatay %42, Galatasaray %58. Şut 16 Hatay'ın, 13 Galatasaray'ın. İsabetli şut 7 Hatay'ın, 5 Galatasaray'ın.
İsabetli pasta 229 Hatay, 369 Galatasaray. Kazanılan ikili mücadelede yüzde olarak %48 Hatay, %52 Galatasaray. Rakip ceza sahasında topla buluşmada Hatay 31 çekerken Galatasaray 26 çekmiş. 31 kez topla buluşmuş. Galatasaray 26 kez topla buluşmuş. 19 orta çekmiş Hatay, 5'i isabet bulurken Galatasaray 14 orta çekip 4'ünde isabet buldurmuş. 9 köşe vuruşu kullanmış Hatay, 5 köşe vuruşu kullanmış Galatasaray. 8 faul yapmış Hatay, 7 faul yapmış Galatasaray. 5 faul, 5 sarı kart yedi Hatay. Ayrıca 5 sarı kart bir de kırmızı yedi Galatasaray arkadaşlar. Çok bol kartlı bir müsabakaydı. Yani Allah ne verdiyse herkesin afiyetle kart yediği bir müsabakaydı. Sonuç olarak Hatayspor zayıf rakibi Galatasaray'ı sahasında 4-2 mağlup etti arkadaşlar. Dediğim gibi maçın istatistikleri bu şekilde. 3 kez ofsayta düştü Hatay. Ama 9 korner kullandı. Rakibi 5 korner. Şimdi ligin zirvesinde Trabzonspor 50 puana ulaştı 21 maçta. Yani hemen hemen şampiyon oldu. Hemen hemen adına şampiyon dedirtti. Ya 150 beğeniyi geçerse şey yapacağım ya. Duyum vereceğim. Aa, bu arada aboneleri açmamışız. Arkadaşlar siz niye demiyorsunuz aboneler açılmadı diye sohbet. Bazen dikkatlerden kaçıyor. Şimdi muhtemelen büyük ihtimalle, hani büyük ihtimalle artık Trabzonspor şampi diyebiliriz. Hani sahaya çıkmamak kadar büyük bir saçmalık yapmadıkları müddetçe artık yani Trabzonspor'u şampiyon olarak bu senenin defterine yazın. Net olarak bu senenin defterine yazın arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Ligin ikincisi kim olacak? Yani ikincilik koltuğuna kim oturacak? Nasıl sonuçlanacak lig? O çok çok ilginç. Yani çok ilginç bir lig içerisindeyiz. Ha, Galatasaray'ın kaybetmesine sevindik mi? Hayır, Galatasaray'ın kaybetmesine sevinmeme değil arkadaşlar. Çok güzel bir oyun vardı ortada. İki takım içinde hani nasıl anlatayım size? Şöyle tabir edeyim. Galatasaray 7-2 maçı kazansa sürpriz olmaz. Hatay'da 7-2 maçı kazansa sürpriz olmaz. Yani böyle bir müsabakadan bahsediyoruz. Sanırım ne demek istediğimi herkes anlıyordur şu anda. Daha doğrusu maçı izleyenler anlıyordur. Top bir o kalede, bir bu kalede. Ya son iki videoda arkadaşlar kusura bakmayın. Eğitim videoları izliyordum. Biraz da kendimi geliştireyim diye. Bir taraftan video izleyip bir taraftan da size <laughs> video çekiyordum. Şaka gibi gelebilir birçoğunuza ama ben anlamadım. Arka fondaki sesleri niye verdiğini anlamadım. Normalde o arka fondaki sesleri vermemesi lazımdı. Yani kusuruma bakmayın, o benim hatam. İstiyorsanız sileyim videoları.
İstiyorsanız da dursun. Zaten az izlenildi miydi ben yarın silerim. Yarın bir gün. Ha, benim sesim daha baskın gibi. Ama size eziyet olursa sileyim arkadaşlar. Orada güzel duyumlar aktardım oysa. Çok güzel iki tane duyum aktardım. İşte Shevchenko duyumu, Benitez duyumu. Orada efsane espriler döndü bence. Yani ha bak, Fatih Terim gidince herhangi bir değişme var mı? Yok. Var mı herhangi bir değişme? Yok sevgili hoca. Yok, herhangi bir değişme yok. Niye yok? Niye değişme yok? Bak bir şey söyleyeceğim. Yayının başında gelmeyen arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Birçok arkadaşımız diyecek ki, bak birçok arkadaşımız diyecek ki hocam işte hakem Galatasaray'ı kolladı. Birçok arkadaş da diyecek ki hakem Hatay'ı kolladı. Ya yalansa yalan deyin arkadaşlar. Yazın buyurun. Yalansa yalan deyin. Yani yalansa yalan deyin arkadaşlar, buyurun. Maçı izleyen kardeşler. Yalansa yalan değil. Hadi buyurun. Hiç kimseyi kollamadı diyen de var. Ona da saygımız var. Alparslan'ın pozisyonu için birçok kardeşimiz şey diyor. Size sorayım arkadaşlar. Hani ben kendim cevaplamayayım. Siz söyleyin. Alparslan'ın pozisyonu için, yani penaltı pozisyonunda diyor ki Alparslan sarı yemesi lazımdı. Tabi sarı yeseydi Alparslan ikinci sarıdan oyundan atılacaktı. O pozisyona görüşünüz nedir? Hadi 100 beğeniyi geçelim. Sohbeti kapatalım, yayını beğenelim, sonra tekrar sohbeti açalım. Net penaltı sarı kart demiş. Evet diyor. Ben 150 beğeninin altında söylemeyeceğim duyumu. Hiçbir duyum söylemeyeceğim 150 beğeni olmadan. Boşuna beklemeyin. 150 beğeni olacak. Hatay bizden iyi oynuyor demiş. Katılıyorum. Hatay Fenerbahçe'den kat be kat iyi oynuyor. İlk yarı net, ikinci sarıdan kırmızı kart %100 demiş. Haydi. Haydi haydi haydi. Trabzon'da yaşayan var mı? Şu anda herhalde sokaklardadır millet. Yani her hafta şampiyonluk kutluyorlar. Oh! Oh! 40 yılda bir şampiyon oluyorlar. Her hafta şampiyonluk kutluyorlar.
4-3-1-2 tam bizlik. Ben katılıyorum 4-3-1-2'ye. Fenerbahçe 4-3-1-2 oynamalı. Ben katılıyorum abi. Bekleri çıkartmıyoruz ileri bak. Bekleri ileri çıkartmıyoruz abi. Yani bekleri ileri çıkartmıyoruz. Madem çıkartmıyoruz, olması gereken bizim de sistem bu olması lazım. <laughs> Vallahi Trabzonlar 40 yıl kutlaması lazım şu şampiyonluğu. Daha ne istiyorlar? Fener nanay, Galatasaray nanay, Beşiktaş nanay. Hatay'ın 3 penaltısı verilmedi, Galatasaray'a 2 kırmızı verilmedi diyorlar. İşte Galatasaraylılara göre de Hatay kullanmış. Şaka yaptığımı zannediyorsunuz ama böyle. Yani Galatasaraylı arkadaşlarım Hatay'ın kullandığını söylüyorlar. Siz şaka yapıyorum zannedin ama Hatay'ın kullandığını söylüyorlar. Galatasaray arkadaşlarım öyle söylüyorlar. Çimlere basma Kenan, çimleri eziyorsun. Kusura bakma Kenan. Hatay'ın rengi arkadaşlar, Hatay'ın rengi bordo beyaz mı? Yani tam olarak renk ne o Hatay'ın rengi? Bordo beyaz mı oluyor? Bordo beyaz değil mi? Yanlış bilmiyorum. Maç özeti. Şimdi maç özeti diye bir kapak yapıyorum da o rengi ona göre seçeyim. Bordo beyaz değil mi? Yanlış bilmiyorum. Ya geçen bir şey olduydu. Ruben diyor. Ribeiro deyince aklına ne geliyor dedi. Dedim Ruben Ribeiro geliyor, Hatayspor'un futbolcusu. Sonra o eğitimdeki Ribeiro'larına falan soruyorlarmış. <laughs> Enteresan şeyler. Başka? İlk yarı minimum Hatay 3-0 4-0 gitmesi lazımken 2-1 girdi. Seyir zevki yüksek. Bak şunu söyleyeyim. Maçı izleyen arkadaşlar kesinlikle şunu diyorlardır. Hocam çok zevkli maç izledik. Çok zevkli. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün farkına vardım. Ben bugün bir şeyin farkına vardım. Size Süper Lig denen gerizekalı ligin bir olayını anlatayım. Bak. Birçoğunuz gülme krizine girebilirsiniz. Anlatayım mı?
Anlatmayayım lan. Anlatayım mı? Anlatayım ya. Anlatayım. Ha, Galatasaray 1-0 öndeyken penaltı kaçırdı. Evet doğru. Çok enteresan bir olay var. Onu anlatayım arkadaşlar size. Şimdi ligin liderinin attığı gol sayısı 38. Ligin liderinin attığı gol sayısı 38. Peki ligin en çok gol atan ikinci takımı Fenerbahçe desem hadi lan diyeceksiniz değil mi? <laughs> Fenerbahçe'nin attığı gol sayısı 33. Ligin en çok gol atan ikinci takımı. <laughs> Bak Fenerbahçe'de 33, Beşiktaş'ta 33. Aradaki puan farkı Fenerbahçe'nin 17, Beşiktaş'tan 18. Bak ligin liderinin attığı gol sayısı da 38 şimdi. O kadar ahım şahım da bir gol atmamış yani. 21 maçta 50 puan almışsın. Yani 50 puan almışsın. 21 maçta. İkişer gol atsan 42 atarsın. Yani Trabzon'da o kadar ahım şahım bir golcü bir takım değil yani. Başka bir şey daha anlatayım mı? Başka bir şey daha anlatayım mı? <laughs> Başka bir şey daha anlatayım mı? Gol yeme sayısını anlatayım size. Ligin üçüncüsünün yediği gol sayısı 28. Ligin üçüncüsünün attığı gol sayısı 32. Ligin üçüncüsünün averajı sadece 4. Sadece artı 4. Ya bu kadar komedi olmaz ya. Artı 4. Şimdi arkadaşlar bir komedi daha anlatayım mı? Anlatayım lan. Lan ne olur anlatayım lan. Ligin üçüncüsünün 21 maçta toplam 8 mağlubiyeti var. 21 maçta toplam 8 mağlubiyeti var. Ligin üçüncüsünün. Ya çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. Çok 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 ilginç. Başka bir şey daha anlatayım mı size? Bak size başka bir şey daha anlatayım. Yeni Malatya'nın Beşiktaş'tan maçını hatırlamıyorum ama 20. sıradaki Malatya'nın maçını hatırlamıyorum da 19. Rize Beşiktaş'tan puan aldı. 18. Altay Beşiktaş'ı yendi. 17. Kasımpaşa Beşiktaş'ı yendi. Çok ilginç lan. Gerçekten çok ilginç bir lig ya.
Çok çok ilginç bir lig. Bu arada Galatasaray ligin 13. sırasında. Yani küme düşme potasının sadece 6 puan üstünde. Niye 1 değil, niye 2 değil, niye 6, ya niye 5 değil, niye 7 değil, niye 6 bilmiyorum. Hakikaten niye 6? Yayını beğenmeyenler top olsun. Yayını beğenmeyenler top olsun. Ben de o arkadaşlar için 30 saniyeye düşürüyorum. Yayını beğenmeyen top olsun. <laughs> Sohbeti kapatın. Yayını beğenin, tekrar açın. Başka bir şey daha söyleyeyim. Daha komik bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe ligin 6.'sı. 2 haftadır galip gelse, bakın 2 hafta arka arkaya galip gelse Fenerbahçe ligin 3.sü olacak. <clears throat> Ligin 3.sü olacaktı. Fenerbahçe arka arkaya 2 kez galip gelse. Sadece bir maçta galip gelse <laughs> yine ligin 3.sü olacaktı. Sadece bir maçta galip gelse, yani berabere kaldık ya, dün kazansak yine ligin 3.sü olacaktık. Bak sadece bir maçta galip gelsek ligin 3.sü olacaktık. Şu an 6.sıyız. <laughs> Eğer Fenerbahçe dün berabere kalmasa, yenilseydi ligin 8.siydi. Ya arkadaşlar absürt bir ligdeyiz ya. Gerçekten absürt bir ligdeyiz. Lan ben şunu söyleyeceğim. 6. olduğumuzu bilmeyen arkadaşlar. Vallahi bir parmak kalsın. 6. oldum. Hocam ben 6. olduğumuzu bilmiyorum. Ben 7. 8. falan zannediyorum. Deyin dur. Ben 6. olduğumuzu inanın ben bilmiyordum arkadaşlar. Harbi söyle, ben 6. olduğumuzu bilmiyordum. Ben ciddi 6. olduğumuzu bilmiyordum. Ben 8-9'dayız falan zannediyordum. Ben puan tablosuna hiç bakmıyordum. Az önce bakmak aklıma geldi. <clears throat> Lan bizim yine de 6 tane mağlubiyetimiz varmış. O kadar da yenilmemişiz. 6 mağlubiyet, 6 beraberlik, 9 galibiyetimiz varmış. Hangi salak 9 tane takım yenildi lan bize? Hangi salak 9? Ha bir tanesi Galatasaray, o kesin. Lan Hatay sen bize nasıl yenildin lan? Yalnız bir şey söyleyeceğim bak. Size bir istatistik daha vereyim. Yarın bir gün iddiada işinize yarar. Birinci sıradaki Trabzon'a yenildik. İkinci maçta yenmemiz lazım. İkinci sıradaki Konya'ya yenildik. İkinci maçta yenmemiz lazım. Üçüncü sıradaki Hatay'ı yendik ilk maçta. Muhtemelen kendi sahamızda yenileceğiz. Dördüncü sıradaki Başakşehir'e yenildik. Muhtemelen öbür maçta yeneceğiz. Bilginiz olsun bak. İddia hayat kurtarır. Beşinci sıradaki Adana'yı orada yendik. Evimizde yenildik. Yedinci sıradaki Beşiktaş'tan berabere kaldık. Muhtemelen deplasmanda da berabere kalacağız. 8. Alanya'ya evimizde yenildik. Biz tuhaf bir takımız, deplasmanda kesin yeneriz. 9. Gaziantep'i deplasmanda evimizde yeneriz. 10. Sivas'ta berabere kaldık. Kesin iki maç sonra cumartesi günü de berabere kalırız.
Ben puan tablosunu hesaplayayım mı? Kaç puanla ligi bitireceğimizi hesaplayayım mı? Karagümrük'ü 9 kişiyle yenemedik. İkinci maçta biz 9 kişi kalacağız. Onlar berabere kalacak. Kayseri'yle burada berabere kaldık. Orada berabere kalırız. Kupada eleriz Kayseri'yi. Galatasaray nerede olursa olsun biz onları yeneriz. Giresun'u evimizde yendik ama deplasmanda zorlanırız. Yok, deplasmanda yendik herhalde biz Giresun'u. Biz deplasman... Dur hesaplayayım. 3, 6, 9, 10, 13, 16, 17, 18, 19, 22, 25, 25 Antalya ile maçlar bitti. 25, 26, 29, Altay'ı kesinlikle yeneceğiz. 32, 35, 38 puan daha alacağız arkadaşlar. 60, 71 puanla Fenerbahçe ligi bitirecek. Hocam 71 puanla Fener ligi bitirsin sana benden 71.000 TL diyenleri duyar gibiyim. Sadece esprili yaklaşmaya çalışıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yoksa ben imkanı yok. 60 puanı geçemez bu takım. Bu takım 60 puanı geçemez. Daha da büyük bir iddiada bulunayım. Fener 71 puan alsın ligi ikinci bitirir. Fenerbahçe 71 puan alsın ligi ikinci bitirir. Var mı aksini iddia eden? Gerçi Ali Koç'un da dediği gibi biz bu sene şampiyonuz. Çıhışarı. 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 Trabzon kaç alır? 77. Ya hocam ne saçmalıyorsun? Adamlar 50 puanda. Kalmış şurada 10, 17 maç kalmış. Sadece 9 galibiyet mi alacak? Yo, 6 galibiyet alır. 3 beraberlik alır. Kalanı yenilir. Ben Trabzon 77 falan alır diyorum. Şampiyonu 77 belirler. Yani 77'nin ötesindeki her şeyi hakemlere yazın. Ya şampiyon 77. Bak Trabzon 77 puanla şampiyon olacak. Ben size çok büyük iddiada bulunuyorum. 77. Hadi belki 79'a falan sarkar. 80 olmaz ama. Trabzon 80'i bulamaz. 79-77 aralığında şampiyon olur. İkinci olan takım da 70-71 ile ikinci olur. Yani yine arada 8-9 puan oynar. Arkadaşlar bakın 2-3 senedir ben bunları harfi harfine biliyorum. Şampiyon şu puanda diyorum, harfi harfine biliyorum.
Küme düşecek takımlar. Fenerbahçe çarşamba günü Altay'ı yenerse Altay küme düştü sayın. Çaykur Rize'yi küme düştü sayın. Yeni Malatya zaten düşen. Kasımpaşa kalacak gibi duruyor. Göztepe değişik. Dünkü Antalya küme düşebilir. Dünkü Antalya küme düşebilir dediğimi unutmayın. Bak Giresun kümede kalır diyorum ben. Kayseri kalır diyorum. Giresun kalır diyorum. Karagümrük kalır diyorum. Kasımpaşa kümede kalacak diyorum ben. Bugün itibariyle. Yani 16 Ocak. Galatasaray var diyor. Pıskıttırmayın adamı ya. Oho. Yani Galatasaray Hatay'da öldü öldü dirildi. Bu ölüp ölüp dirilme değil, bu başka bir şey. Arkadaşlar ne diyor? Hocam sponsor ne? Hangi sponsor? Golvar.com mu? Bunu telefondan açtım bu yayını ya. Ondan şey yapamadım. Hatay'dan Torrent'e 4 dörtlük hoş geldin. Of. Aa, habere bak lan, Galatasaray'a saplıyor. 6 gol 1 kırmızı kart, Galatasaray Hatay'da çıkamadı. Galatasaray Hatay'da dağıldı. Goller peş peşe. Oğlum hani lan medya sadece Fenerbahçe'ye düşmandı öyle diyordunuz. Galatasaray'da giydirmişler. Millet ben halı saha maçına kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ya bize nesi yok ya. Bize nesi yok. Biz bundan seviniyoruz Mehmet P. Behzat Ç'nin nesisin bilmiyorum da Mehmet P. Ya biz bununla mutlu oluyoruz. Ne yapalım abi? Fenerbahçe'nin nanayı zaten. Bırakalım da Galatasaray'ın yenilgisine sevinelim abi. Ne yapalım? Ne yapalım? Buna eğlenebiliyoruz. Buna sevinebiliyoruz. Lopyanic'e bak. Şansal Büyüka. Ne dedi? Fenerbahçe'nin aldığı alabileceği en iyi futbolcu Lopyanic'e. Alın bu futbolcuyu dedi. Geçiş oyununun bir numarası. Bu çocuk çok iyi bir futbolcu dedi. Siz dalga geçtiniz. Bu mu lan topçu? Ben bundan iyi oynarım dediniz. Al. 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 Abi Löw'ü bekleyen arkadaşlar beklemeyin. Löw'ü bekleyen arkadaşlar beklemeyin. Ali Koç keyfi için geziyor İngiltere'lerde falan, haberiniz olsun. Millet ben kaçıyorum. Halı saha maçım var. Yakup beni öldürecek yoksa maça geç kalıyorum diye sövüyor bana. Arkadaşımdan küfür yemek istemiyorum. Arkadaşım küfür ediyor bana. Maça geç kalıyorum diye küfür ediyor. Arkadaşımdan küfür yemek istemiyorum.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. <laughs> Valla bir önceki video için kusura bakmayın, iki video için. Sesler iç içe girmiş. Telafi etmek için bu yayını açtım birazdan. Allah'a emanet. Ne transferi? La başkan olmayan takım ne transferi yapacak Batuhan? La senin başkanın yok. Başkanın. Başkanın yok. Başkan olmayan takım ne transfer yapacak? Terbiyesizin yüzümü yok. Bak ben gelsem oraya bak. Haddini bilirim sana. Terbiyesizlik yapma kardeşim. Kapat yani. Ha, kapat yani. Kapat yani. Terbiyesizlik yapmayın ya. Ha, bu arada arka planda Galatasaray maçı açıkmış. Onun sesi gelmedi değil mi? Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. En iyiler en sona kalır diyor adam.